Merhabalar Finans ve Borsa kanalı takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Teknik analiz eğitimlerine an itibariyle başlamış bulunmaktayız. Video serisi halinde oynatma listesi de oluşturacağım. Oradan kolayca ulaşabileceksiniz. Artık teknik analiz eğitimlerine giriş yapmış bulunmaktayız. Herkes kendi teknik analizini kendi yapabilecek düzeye gelene kadar bu eğitimleri sürdüreceğim. Destek dirençlerden kanal çizimlerine, trend çizimlerinden indikatörlere ve formasyonlara kadar bildiklerimi sizlere güzel şekilde aktarmaya çalışacağım. Eğitimleri sıralı olarak takip ederseniz ve bizlere destek olmak için abone olup beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aklınıza takılan her türlü sorunları yoruma yazabilirsiniz. Hepsine tek tek bizzat cevap vereceğim. Bu giriş videomuzda mantığımızı anlatıp aynı zamanda en sonunda da TradingView'un kullanımını sizlere göstereceğim. Ve bu videomuzu burada bitireceğiz. Teknik analizin mantığı aslında çoğu psikoloji üzerine dayanıyor. Yani bir destek var ve herkes bu desteğe geldiği zaman satış yaptığı için genel olarak buradan çıkış sağlanıyor ve dirence geldiğinde, özür diliyorum, desteğe geldiğinde insanlar alım yaptığı için yukarı yönlü hareket edip bir direnç göründüğünde dirençten döner diye satmaya başladığımız için dirençten dönüşler oluyor. Tabii ki altında mantıkları da yatıyor. Bunları da tek tek işleyeceğiz. Teknik analiz temel analizden biraz daha farklı olduğu için, daha fazla istatistiğe ve çok daha fazla tecrübeye dayandığı için bu konuda oldukça tecrübeliyim, oldukça kendime güveniyorum. Çünkü teknik analizde birçok indikatör var, yüzlerce indikatör var, birçok formasyon var, aklımızda tutamayacağımız kadar çok formasyonlar var. Önemli olan bunları daha öncesinde defalarca kez kullanıp test etmiş, bunları denemiş birinin anlatması ki hangisinin çok iyi çalıştığını, hangisinin az çalıştığını tecrübelerine dayanarak bilmiş olması. MACD mı iyi dayanıyor, Ichimoku bulutu mu daha çok işlem yaratıyor, Elliott dalgalar mı daha çok, yoksa parabolik sarı mı kullanmalıyız, RSI bizi nerelere götürür, CCI atmalı mıyız, ADX, bunların hepsini bilmeliyiz, öğrenmeliyiz mantıklarıyla. Eğer bu videoyu izlerseniz kendinizi çok iyi geliştirmiş olacaksınız. Özgüveniniz artmış olacak. İnsanların içerisinde konuşurken onlara yorum yapabilip tavsiye verebileceksiniz. Videoları sonuna kadar izleyin. Eğitim serisini bence mutlaka sonuna kadar takip edin. Zaten olabildiğince kısa tutacağım. Olabildiğince temel, gerçekten kendimin deneyip tecrübe ettiği ve her daim kullandığı şeyler anlatacağım. Video fazla olsun, kalabalık olsun diye sağdan soldan gördüğümüz işe yaramaz tüm indikatörleri getirip sizin önünüze sokmayacağım. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi sıfırdan başlıyor gibi sizlere şu sol menüyü kullanmayı anlatacağım. Burada sol menüde trend çizgimiz ve yatay çizgimizi kullanacağız sadece. Onun haricinde buradan kullanacağımız bir de paralel kanalımız olacak. Yatay çizgiyle burada gördüğümüz tepelere, istediğimiz yerlere buraya gelip basıp üzerine de bir kere dokunduğumuzda buralara oklar koyacağız. Yatay çizgiler, bunlar bizim kanal boylarımız olacak. Onun haricinde burada trendler çizebiliyoruz. Örneğin bu altla bu altı birleştirdim. Burası benim için bir trend dedim. Atıyorum. Ardından tekrar bastım. İşte şöyle bir trend çizmek istiyorum dedim. Ve trendlerimizi bu kanaldan yine bununla çiziyoruz. Bir de paralel kanal. Düşüşleri, artışları belirlemek için örneğin ben buradan buraya bir ok çiziyorum. Ardından aşağı doğru sürüklediğim zaman benim için kanal oluşturmuş oluyor.
Burada kullanacağımız sadece bu kadar. Buraya geldiğimiz zaman Fibonacci düzeltmesini kullanacağız. Fibonacci diye bir verimiz var. Buradan veriyi çekip koyacağız. Bu sol menü bu işe yarıyor. Burada üzerine yazı yazabileceğimiz bir aracımız var. Çok fazla kullanılmıyor. Kullanılmayan kısımları atlayıp geçiyorum sizlere zaten. İlerleyen videolarımızda Elliott dalgasını buradan atıp kullanmasını göstereceğiz. Biraz da ileri eğitimler. Yaparken zaten tekrar buradan sizlere göstereceğim. Buradan tarih aralığımız ve fiyat aralığımız var. Ben fiyat aralığımı şuraya atmıştım. Şuradaki fiyat aralığıma tıkladığım zaman ve nereden nereye gittiğini ölçtüğüm zaman bana yüzde olarak ne kadar bir kar sağladığımı belirtiyor. Burada mıknatısınız var. Sizde açık olur. Bu mıknatısı kapatın çünkü bizim verileri çizmemizi oldukça zorlaştırıyor. Haricinde burada daha fazla takılacağımız bir kısım yok. Bu sekmeye geldiğimiz zaman istediğimiz hisse senetlerini araştırabiliyoruz. Örneğin Türk Hava Yolları'na geçelim. THY Türk Hava Yolları gelmiş oluyor. Buradan saniyelik, dakikalık, saatlik ve günlük, aylık, haftalık bakmak istediğimiz plan ayarlıyoruz. Mesela ben aylıktaydım. Günlüğe geçiş yaptım. Burada grafiklerimiz var. Çubuk grafik, çizgi grafik, alan grafik. Biz buradan mum grafikleri seçeceğiz. Göstergelerimiz var. İşte bizim çoğu işimiz burada. Göreceli güç endeksimiz, hareketli ortalamamız, işlem hacimlerimiz. Yani bunlar bizim indikatörlerimiz. CCI'larımız, işte ADX'lerimiz hepsi burada oluyor. Buradan buluyoruz. Yan tarafta finansallarımız var. Burası temel analiz için biraz daha gerekli olan şeyler. Bu yüzden şuraya şimdilik girmeyeceğiz. Özetle TradingView'un kullanımı bu kadar. Videoları çok uzun tutmadan hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım sizlere. Çok önemli, çok işe yarar indikatörlerde daha uzun çekeceğiz ama videolarımız şu kalitede olmayacağına emin olabilirsiniz. RSI 30'a düştüyse al, 70'e düştüyse sat. Bu gibi piyasada herkesin bildiği bir bilgi değil. Parabolik SAR aşağı sinyal veriyorsa sat, yukarı sinyal veriyorsa al. MACD mavi kırmızı yukarı yönlü kesisi, hadi alalım bakalım. Bu şekilde olan eğitimler olmayacak. Eğitimlerimiz son derece üst düzey olacak. Birçok kişinin, birçok analistin bilmediği bilgilere ulaşabileceksiniz. Şimdiden bildirimleri açmayı, zili açmayı unutmayın. Videolarımızı takipte kalın. Bu hem TradingView'un kullanımını ve bir özetle tanıtımını göstermek istedim. Hem de sizlere teknik analize başladığımızı, nasıl bir eğitim süreci işleyeceğimizi anlatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğitimler çok hızlı gelecek. Takipte kalın.